Evet, burası Kemaliye. Kemaliye Vadi Otel'deyiz. Ee, tünele doğru gideceğiz. Evet. Bugün ayın galiba on dördü. on dördü mü on üçü mü? Evet. Vadi Otel'den Kemaliye'ye doğru gidiyoruz. altı kilometre gibi bir mesafe var. Evet, gayet güzel bir oteldi. üç yıldızlı ama yeni, pırıl pırıl her şey. Bir akşam yemeği, yemeği ister misin dediler, ücretli. Ben de alırım. Bir tek çeşit yemek varmış zaten. O da pek hoşuma gitmedi ama güzel yani yine de. Çünkü burada burası küçücük bir yer olduğu için öyle her istediğini bulamıyorsun. Efendim şuraya restoran arayayım gibi biraz zor. Vardır da işte biz bilmiyoruz. Adama sordum resepsiyona. İşte bir, bir tane müzikli bir yer var dedi. O da her gün olmuyor dedi. Ararım dedi. Aramadı. Burası. Buralar böyle yani ama eskiden yarısı Ermeniymiş buranın. Taş evlerin mimarisi zaten andırıyor. Yani Ermeniler biliyor bu iş, taş ev işlerini. Taş ustalığı Ermenilere ait. Bizlerde böyle bir şey yok. Yani Türklerin öyle taşla maşla işi olmamış hiç. İşte böyle. Dün yorucu bir yoğundu. Orada da Fırat Nehri galiba, onu görüyorsun zaten. İşte böyle turizm var ama bayağı bir. Otelde akşam bir kafile otobüs geldi. Hepsi Toprak Bank emeklisi. Yani top-, Toprak Bank kocalarını öldürmüşler. Kendileri yaşıyor. Koca adamın kazandığı mülk, mal mülk kendilerine kalmış. Yiyorlar işte. Ben bunun, bu Toprak Bankçı kadınlarla Selanik'te de karşılaşmıştım. Allah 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 Allah. Bunlar da aynı. Bir konuşuyorlar, bir konuşuyorlar. Ya sabah kahvaltıda kahvaltımızı yapamadık yani çeneden. Bu kadar mı olur ya? Neyse işte.
Buraların çoğunluğu Alevi diyorlar. Tabi Alevi Malevi şey önemli değil, onlar da öyle. Genel olarak. İşte yine bin elli yıllarında filan işte şey yerleşi, İlhanlı şey döneminde, İlhanlılar filan döneminde bin yüz elli mi bin elli mi öyle bir şey. bin elli galiba. Yani Türklerin gelişi bayağı eski yani buraya. Neredeyse Anadolu'ya ilk geldikleri ve şey yaptıkları yerlerden bir tanesi burası. Yerleştikleri yerlerden bir tanesi. Böyle gidiyoruz. Daha merkeze varmadık. Ben de bilmiyorum. Akşam geç saatte yorgun argın geldim. Öğretmen evine, öğretmen evini aradım. Öğretmen evini bulduk neyse. Kimse yok. Bir nöbetçi doktor, şey doktor demiş. Nöbetçi bir görevli varmış. Onun telefonunu aradık. Adamda yer yok erkeklere dedi. İşte kadınlara paylaşımlı yer odalar var dedi. Dolayısıyla üç yüz lira mı neymiş o zaten. Ondan sonra o yorgunlukla baktım, bulduğum ilk otele girdim. Yani aslında kamp malzemem de vardı ama kamp nerede? Çok değişik değişik yollara girdik biz yani. Köy yollarına saptım. Harita beni çok yordu. Yani iki yüz kilometre fazladan yol yaptık. Adam gibi Malatya Elazığ gelseydim altı yüz elli kilometreydi burası. Öyle olmadı. Ben yukarıdan yaylalardan geleyim. Hava sıcak dedim. Yayla işte bu sefer de haritaların azizliğine uğradık. Yani işte burası ahşap ve şey evler, mimari, taş ev ve ahşap. Bayağı eski evler var. Evet. Ama serin güzel. Bin rakımlı falan aşağı yukarı dokuz yüz elli rakımlı güzel bir yer. Akşam hiç klima falan açmadan uyunabiliyor. İtfaiye. Bu tünellere nereden gideceğiz? Tünellere? Buradan mı? Tamam. Eyvallah.
Burası merkez. Anlaşılan şirin bir yer ama. Yaylalık aslında burası işte. Deniz, yazı denizde geçirmektense buralarda olabilir ama imkan meselesi tabii yani. Bayağı parke yollar. Şehrin içi komple parke gibi sanki. Tahta Camisi'ymiş adı. Sabah zincirimizi yağladık, iyi oldu. Bir de lastik havalarına bakacağız. Dönüşte bakarız. Eskiden on bin kişi falan yaşarmış burada. Artık şu anda o kadar yok herhalde anlaşılan. Dün saatlerce düşük hızlarda geldik. Motoruma da üzüldüm. Hava sıcak. Bakıyorum hararet doksan sekiz derece, yüz derece, fan sürekli devrede. Yani hiç aslında ara yollara, sıcak havalarda ara yollara girmemek lazım. Adam gibi ana yoldan belli bir hızda gel. İşte ara yollar motoru yoruyor, seni yoruyor, bizi yoruyor. Fazla benzin tüketimi gerek yok yani. Karşıda da bir boru sulama işi midir? Su mu çekecekler buradan? Karşıda da bir inşaat var. Buradaki bir tane köprü var şimdi ileride. Oradan şeye doğru, Hozat, Tunceli Hozat'a doğru gidiliyor galiba. Bir de e, buradan geriye doğru, Arapgir'e doğru bir Recep Yazıcıoğlu Köprüsü var. O da Tunceli'ye bağlanıyor. Tunceli tarafına bağlanıyor. İşte adamcağızdan hatıra kalmış. Bu Erzincan valisi olduğu dönemde raftingi falan buraya getiren, işte burayı geliştiren, burayı daha doğrusu belki o zaman burası turizm noktası haline geldi Kemaliye. Ee, işte bak ahşap evler şu anda bayağı şey, ahşap ve tahta karışık.
Yani Ermeni kültürü var burada yani kesin. Ama sonradan herhalde şey bin dokuz yüz on dörtlü şey Kaçkas zamanında mı gittiler? Bilemiyorum tam. Vardır onlardan kalma insanlar da. Kemaliye Yerleşkesi Doğa Tarih Müzesi demiş. Umarım kamerayı iyi çekiyordur. Burada bir üniversitenin şeyi var. Bir yerleşke var burada. Üniversite ne iş yapıyorsa burayı kalkındırmak için buraya bir, bir fakülte mi açmışlar, ne yapmışlar? İliç otuz altı, Erzincan yüz kırk altı. Evet, Kemaliye'nin çıkışındayız. Bur- burada bir yerde köprü olabilir. Çünkü buradan İliç nehrin öbür tarafında.